Herkese merhaba. Kripto piyasasındaki son durumu değerlendirdiğimiz analize hoş geldiniz. Bitcoin önderliğinde kripto para iki yılın ardından yeniden tarihi zirveleri kırmaya yaklaşıyor. Altınla birlikte iki bin yirmi dört yılının aynı zamanda kripto yılının da olacağını düşünüyoruz. Peki fiyatlar yükselmeye ne zaman başlayacak? Bu yükselişin ardında yatan nedenler ve kripto piyasasında kendimizi nasıl konumlandırmalıyız? Bugün bu konuyu analiz edeceğiz. Evet, yine hiçbir yerde bulamayacağınız dop dolu ve bilgi dolu bir analizle karşınızdayız. Bu videomuzun başlığında bir Bitcoin dört milyon lira olacak derken bunu kafamızdan uydurmadık. iki bin yirmi dört yılı için Bitcoin fiyatları ile ilgili iddialı öngörüler ard arda yayınlanıyor. Örneğin ülkemizde de faaliyet gösteren ve dünyanın bütün kıtalarında bankacılık ve finans alanlarında hizmet veren Standard Chartered geçen hafta Bitcoin'in iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar yüz bin dolara ulaşacağı yönündeki Nisan fiyat çağrısını yineledi. Benzer bir şekilde kripto finansal hizmetler şirketi olan Matrixport geçen hafta Bitcoin'in Nisan iki bin yirmi dörtte altmış üç bin yüz kırk dolara, iki bin yirmi dört sonunda ise yüz yirmi beş bin dolara ulaşacağını öngören bir analiz yayınladı. Ortada dolanan dedikodu gerçek olur derler. Bitcoin'deki bu fiyat tahminleri aslında dedikodu değil ve bu firmalar sayfalarca analiz sunuyorlar. Fakat bu analizlerin ötesinde eğer herkes Bitcoin yüz bin dolar olacak derse Bitcoin de kesin yüz bin dolar zaten olur. Finansal piyasalar sürekli kendisini tekrar eder. Genişleme dönemlerini daralma dönemleri, daralma dönemlerini gelişme dönemleri izler. Bitcoin'in Mart iki bin yirmideki beş bin yüz seviyesinden Mart iki bin yirmi birdeki altmış bir bin seviyesine taşıyan yolculuk böyle başlamıştı. Pandeminin ekonomide çöküş yaratmasından çekinen merkez bankaları piyasalara inanılmaz destekler vermiş ve buradan alınan cesaretle sadece Bitcoin değil bütün finansal piyasalarda her şeyin fiyatı tarihi rekorlar kırmıştı. Piyasalardaki bu genişleme dönemini iki yıl süren daralma dönemi takip etti. Bitcoin düştü, altın düştü, borsalar düştü. Ve şimdi daralma döneminin sonuna gelindi ve yeniden büyüme evresinin içine giriyoruz. Yani siz paradan bahsedin. Şu anda sadece Amerika'da resmi olarak para piyasalarında nakit veya Amerikan devlet tahvillerinde park etmiş sekiz nokta üç trilyon dolar mevcut ve bu tutar henüz hareket etmedi. Buna rağmen günlük alsat yapan hedge fonların ve küçük yatırımcıların çevirdiği nispeten küçük fonlarla bile altında, borsada, emtialarda ve Bitcoin'de son iki yılın fiyat rekorları kırılıyor. Dünyada enflasyonist baskıların yavaş yavaş azalmaya başladığı Gelen makro verilerden anlaşılıyor ve yakında merkez bankaları sıkılaştırıcı politikaları bir kenara bırakıp faiz indirimleri ile ilgili tarih vermeye başlayacaklar. Şu anda merkez bankaları halen temkinli davranıp piyasaları frenlemeye çalışıyor. Ancak bunu bir yere kadar başarabiliyorlar çünkü paranın yüzü sıcaktır. Örneğin geçtiğimiz hafta Amerika'da küçük yatırımcılar altı nokta sekiz milyar dolarlık hisse senedi aldılar. Yatırımcılar hisseleri ucuzken kapatmak istiyorlar. Yani hedge fonlar ve küçük yatırımcılar hareket etmeye başladılar bile. Piyasalarda gerçek yükseliş trendini yaratacak trilyonlarca dolar büyüklüğünde fon büyüklüğüne sahip büyük bankalar ve kurumsal yatırımcılar henüz beklemedeler. Merkez bankaları gibi bu kuruluşlar da temkinli davranmak zorundalar. Bu yüzden enflasyonun gerçekten düşme trendi içine girdiğini teyit etmek zorundalar. F E D faiz indirimi tarihi verir vermez piyasalar karnaval yerine dönecek. Peki bu ne zaman olabilir? iki bin yirmi üç Ekim ayından itibaren gelen enflasyon ve iş gücü verileri ekonomide soğumaya işaret ediyor. Haftaya yapılacak olan F E D toplantısında faiz indirimleri için takvim verilmeyecektir. Çünkü F E D makro verileri takip etmeye devam edecek. iki bin yirmi dörtte bir sonraki faiz kararı otuz bir Ocak tarihinde yapılacak. Bu tarihte büyük olasılıkla enflasyonda düşme eğiliminin belirginleştiğini göreceğiz ve F E D bunu açık bir dille işaret edecek. Bahsettiğimiz havai fişekler bizce Fed'in yirmi Mart tarihindeki toplantısında patlatılacak ve faiz indirimleri planı açıklanacak. İşte bu andan itibaren piyasalarda gerçek yükseliş ivmesi başlayacaktır. Ancak tabii ki bu sırada yatırımcılar boş durmayacak. Mart sonuna kadar aşamalı olarak veriler ekonomide bir soğumaya işaret ettiği sürece alım yapmaya devam edecekler ve fiyatlar da yükselmeye devam edecek. Kripto yatırımcısı olarak bizlerin belli başlı kripto paralarda yavaş yavaş alım yapmaya başlayabileceğimizi düşünüyoruz. Düşüşlerde alım yapılabileceğini düşünüyoruz. Burada gerçek kazanç için yirmi Mart sonrasını hedeflemeliyiz. Makro veri trafiğine göre piyasalarda dalgalanmalar devam edecektir. Alım yaparsak da bu dalgalanmalarda telaş yapmamalıyız. Burada global ekonomiyi tehdit eden durum Çin'in ekonomik durgunluk içine girmesi riski. Çin ekonomisi için işler pek iyi gitmiyor ve Çin'de oluşacak bir ekonomik krizin dünyanın geri kalan kısmını nasıl etkileyeceği henüz belli değil. Covid on dokuz virüsünü bütün dünyaya yayan Çin, ekonomide de bir Covid on dokuz virüsünü dünyaya yayarsa duruma şaşırmamak gerekli. Çin dünyada net alıcıdan ziyade net satıcı durumda. Bu yüzden Çin'de bu kriz oluşsa bile Batı ekonomilerine etkisi sınırlı kalabilir. Ancak bu daha derinden analiz etmemiz gereken bir konu. Buradaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki analizimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.